Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yapma lan şunu.
Ben
Arkadaşlar şimdi sizlerle e, cehennem portalı ve hmm, end portalı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Yapma lan.
Oyunumuz barışçıl artık canavar.
Arkadaşlar e, end portalı bu. Sadece şunlar, şunlar süs olsun diye koyduk. Cehennem portalı da bu.
Zaten misafirimiz var.
Bunlar nasıl yapılır? Cehennem portalı şuraya bir obsidyen, yani şöyle.
Ya şu şekilde on tane.
Ama survival'da bunu şöyle koyun.
Survival'da Survival oynuyorsanız Survival'da hiç hile açmayacaksınız. on tane bulduysanız on taneyle de yapın. Hileyi tam yapmanıza böyle kapatmanıza gerek yok. on taneyle de.
Yani biz sadece şey yapıyoruz.
Ama on ya on dörtlüsü aynı şu şekilde de oluyor. Böyle
Oğlum bu zombilere niye yirmi can verilmiş? Böyle yapılıyor arkadaşlar.
bunları kırınca da yine aynı şekilde. Bunu kırınca gidiyor. Sadece kenarlarda
İstediğinizi buraya koyun. Her şey olur.
istediğiniz.
Yani bu yapıldı mı yeter. End portalı da bu aslında survival'da yapılmıyor arkadaşlar.
Bunun yapımı
Bu
Ender gözü alıyorsunuz, böyle fırlata fırlata buluyorsunuz.
ben az önce
On,
Miydi?
ben az önce buldum.
onlar nereye gitti?
Ben az önce gittim buldum.
Onlar neredeyse işte orada oluyor.
Atıyorum. Hangi zombi hangi yöne
Bence sabah ya.
Dur dur, neredeler?
götürüyorsa o yönü böyle takip ediyoruz.
Takip ediyoruz böyle.
Sabah olunca ben sabah mı zannettim acaba?
Düştüğü yerde de alta doğru kazıyoruz. Hatta ben takip edeyim ya.
Hayır.
Sonra T P atarsın, gösteririz. Sen orada yapımını göster.
Yok ya, gel ya. Öyle buluyorsunuz arkadaşlar, takip ede takip ede.
O bayağı bir uzun bir şey. Yani
Mesela böyle atıyorsunuz. Nereye giderse takip ediyorsunuz.
bunu teker ama bir
Düştüğü yerde bir daha atıyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Ama normalde yapımı şöyle.
ben şimdi nasıl bir şey olduğunu göstermek için gireceğiz içine. Atla. Geç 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 geç. Atladım ben.
Oğlum ya belli oluyor. Şu mor şey filan çok belli.
Sen gel bir de bak göster.
Oo, hayır.
Gelir misin? Bak.
Hayır gelemem.
Gel.
Şuraya üç tane koyuyorsunuz. üç tane koyuyorsunuz. üç olacak zorunlu. üç tane koyuyorsunuz. Şuraları bir blok kırıyorsunuz.
Sonra buralara end göz, gözlerini, közlerini, gözlerini koyuyorsunuz. Oluyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.